Merhaba arkadaşlar, EİS Yayınları 11. sınıf başarı izleme sınavının dördüncüsünün matematik sorularının çözümlerini yapıyoruz bu videomuzda. Birinci soru x ile birer dar açı x artı y pi bölü 3 olmak üzere kotanjant 4x artı 3y eşittir 1 bölü 4 olduğuna göre tanjant x ifadesinin değeri kaçtır denilmiş. X artı y pi bölü 3 yani 60 derece olduğuna göre 3x artı 3y'ye biz 180 derece yani pi diyebiliriz. Verilen ifadeyi buna bağlı olarak yazalım. Kotanjant 3x artı 3y artı x eşittir 1 bölü 4 diyelim. Yani kotanjant pi artı x eşittir 1 bölü 4 olsun. Pi artı x yani 180 artı x olduğu için 180'de isim değiştirmeyecektir ifade. Kotanjant x olacak. X dar açı olduğu için 180 artı x yani pi artı x 3. bölgededir. 3. bölgede kotanjant işareti arttır. Kotanjant x 1 bölü 4'tür. Kotanjant x 1 bölü 4 ise tanjant x de çarpımları 1 olacağı için 4 olmalıdır. Cevabımıza E seçeneği diyebiliriz. İkinci soru ABCD kirişler dörtgeni AB3, BC4, AD5, DC 8 cm. Yukarıdaki verilere göre kosinüs DAB ifadesinin değeri kaçtır denilmiş. DAB yani şu açının kosinüs isteniyor, buna alfa diyelim. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı 180 olduğu için burası da 180 eksi alfadır. B'den D'ye çizdiğimizde bu BD uzunluğu için her iki üçgenden kosinüs teoremi yazıp birbirine eşitleyeceğiz. Yukarıdaki üçgenden yazarsak ya BD'ye de x diyelim. X kare eşittir 3'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Yani x kare ifadesi 25, 9, 34 eksi 30 kos alfa olacak. Aşağıdaki üçgenden yazarsak x kare eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 8 çarpı kosinüs 180 eksi alfa olacak ki bu ifadede eksi kos alfa eşittir. Yani şurada eksi eksinin çarpımından artı gelecek. 8'in karesi 64, 4'ün karesi 16, 80 artı gelecek dedik. Buradan da 8 kere 8 64 kos alfa oldu. X kare ifadesi. Bu iki ifadenin birbirine eşit olması lazım. Eşitleyelim. 34 eksi 30 kos alfa eşittir 80 artı 64 kos alfa dedik. 64'ü karşı atarsak eksi 94 kos alfa oldu. 34'ü buraya aldığımızda 80 eksi 34, 10 eksi 4, 6, 7 eksi 3, 46 oldu. Buradan da kosinüs alfa eksi 46 bölü 94 sadeleştirdiğimizde eksi 23 bölü 47 olacaktır. Yani cevabımızı A seçeneği diyebiliriz.
Üçüncü soru, aşağıda eksi pi pi aralığında y eşittir fx fonksiyonunun grafiği çizilmiştir. Buna göre fonksiyon denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Şimdi bazı değerler verelim. Seçeneklerde bakalım. Örneğin pi bölü 2 verdiğimizde, yani 90 derece verdiğimizde 3'e gidecek. Bakalım şu ifadeye bakarsam 2 çarpı kosinüs 90 eksi 1. Kosinüs 90 0 olduğu için bu ifade eksi 1'dir. A seçeneği gitti. Çünkü 90 yani pi bölü 2 verdiğimde 3 gelmesi lazım. Kosinüs 90 0. Buradan eksi 2 gelecek. Bu da gitti. Sinüs 90 1, 3 daha 4. Bu da gitti. Sinüs 91 2 ile çarptım 2. 1 ekledim 3 olabilir. Sinüs 91 2 ile çarptım 2 eksi 2 0 dedik. Bu da gitti. Dolayısıyla cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. Biz şanslıydık. İlk değerde yakaladık. Eğer birden fazla değerde aynı gelirse başka örneğin pi için işte 0 verdiğimde 1 gelecek. Eksi 90 verdiğimde eksi 1 gelecek şeklinde başka değerler kullanarak da eleme yapmamız gerekecek. Analitik düzlemde ABC noktalarının koordinatları verilmiş. Yukarıdaki verilere göre alan ABCO kaç birim karedir denilmiş. Şimdi burada yapılabilecek en güzel şey ya dışarıdan ya içeriden şekli bölerek düzgün alanlar oluşturmak. Ben şu noktayı kullanarak böyle böleceğim. B noktasının koordinatları 3'e eksi 3 olduğu için şurası 3 birimdir. Şu uzunluk da 3 birimdir. Yani şuradaki alan karedir ve 9 birim karedir. A noktası 5'e 0 olduğuna göre şurası 2'dir. Burası 3 olduğu için 2 çarpı 3 bölü 2'den bu alan 3'tür. Benzer şekilde buraya baktığımızda şurası 2, burası 3 olduğu için bu alanda 3'tür. Topladığımızda 9 artı 3 artı 3'ten alanımız 15. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. Koordinat düzleminde A eksi 2'ye 1 ve B 3'e 3 noktaları veriliyor. Koordinat eksenleri başlangıcı A noktası olacak şekilde kaydırılıyor. Yani orijin buraya geliyormuş. Böyle oluyormuş. O zaman yeni koordinat eksenlerimiz şunlar. Yani x ekseni burası, y ekseni burası. B noktasının yeni koordinat eksenlerine göre koordinatları aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi burası orijin olduğuna göre bakalım, sayalım. 1, 2, 3, 4, burası 5 oldu. Yani buna B üssü diyelim. B üssünün apsisi 5 olacak. Koordinatına baktığımızda şimdi yukarıya doğru 1, 2. Burası 2 olacak. 5'e 2 diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olacak. Dik koordinat düzleminde ABCD ve BEFG kareleri ile y eşittir x bölü 2 doğrusu verilmiştir. Karelerin C, F köşeleri y eşittir x bölü 2 doğrusu üzerindedir. A'ya 12 birim olduğuna göre karelerin alanları toplamı kaç birim karedir denilmiş. Şimdi karelerin kenar uzunluklarının her bir karenin tüm kenarlarının uzunluklarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Şu uzunluğa A dersem şu uzunlukta A olacak. Yani C noktasının ordinatının A olduğunu söyleyebilirim. Yani C noktası bir şeye A olacak ve y eşittir x bölü 2 sağlayacağı için ben y'ye A yazarsam içler dışlar çarpımı yaptığımda x'in 2A olması gerektiğini söyleyebilirim. Yani şu uzunluğun 2A olması lazım. Dolayısıyla buranın A olduğunu söyleyebiliriz. Benzer şekilde bakalım. AE'nin 12 olduğunu biliyoruz. AE'nin 12 olduğunu biliyoruz. O zaman E noktasının ya da F noktasından da gelebiliriz. F noktasının apsisi AE 12 olduğuna göre OA da A olduğuna göre 12 artı A'dır. Ordinatı Y'si bunun yarısı olacak. Şöyle yazalım. 12 artı A virgül 12 artı A bölü 2 olacak. Şimdi şu uzunluk o halde 12 artı A bölü 2 oldu. Tamamının 12 artı A olduğunu biliyoruz ya da A'nın 12 artı A olduğunu biliyoruz. Şuraya 12 eksi A diyelim. Kare olduğu için bu iki ifadenin birbirine eşit olması gerekecek. Eşit diyelim. 12 eksi A eşittir 12 artı A bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 24 eksi 2A eşittir 12 artı A 12 eşittir 3A. A eşittir 4 diyelim. A 4 ise şu karenin alanı 4'ün karesinden 16 olacak. Direkt 16 yazalım. Bu alan direkt 16 olacak. Burada da A4 ise burası 8 olacak. Şurası da 8 olacak. 8'in karesinden burası 64 olacak. Karelerin alanları toplamı 64 artı 16'dan 80. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Aşağıda eksi 4 6 aralığında tanımlı eşit fx fonksiyonu grafiği çizilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur denilmiş. Tek tek öncüllere bakalım. Eksi 4 eksi 1 aralığında fx fonksiyonu azalandır demiş. Şimdi eksi 4 eksi 1 aralığı burası. Soldan sağa doğru bakalım. Şöyle x'ler artarken diyeyim. X'ler artarken bakın y değerlerinin arttığını söyleyebilirim. Şöyle yukarıya doğru gidiyor. Eksi 4'te eksi 7. Daha sonra eksi 1'de 1 olmuş. Yani aksine bu yanlıştır. Azalan değil artan olması lazım. Buna artandır diye. Birinci öncül yanlış. Y eşittir fx fonksiyonunun maksimum değeri 5'tir denilmiş. Bakalım grafiğe baktığımızda aldığı en büyük değerin 5 olduğunu söyleyebiliriz. Eksi 4 6 kapalı aralığı dendiği için burada bunlardan devam etmiyor. En büyük değerine kesin 5 diyebiliriz. Minimum değerine eksi 7 diyebiliriz. Bu da doğru. Y eşittir fx fonksiyonu 2 6 aralığında artandır. Bakalım. Zaten şurada çok net gözüküyor. Şöyle soldan sağa x'ler arttıkça y'lerin arttığını söyleyebiliriz. Bu da doğru. Eksi 1 2 aralığında sabittir. Bakalım gerçekten de şuradan değeri değişmemiş. Bu şekilde sabit gelmiş. Son öncüleri doğru diyebiliriz. Sadece birinci öncü yanlış. 4 tanesi doğru. Cevabımız da D seçeneği demiş olalım. 8. soru fx, gx ve hx parabollerinin tepe noktalarını köşe kabul eden üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir denilmiş. Şimdi birinciye baktığımızda fx'e baktığımızda x eksi r'nin karesi artı k şeklinde. Yani tepe noktası r'si 2, x eksi 2'nin karesi şuraya. Şurada k 2'ye 2 diyebiliriz. Gx için bakarsak r'si eksi b bölü 2a'dan yani 4 bölü 2'den 2 olacak. K'sı ise 2 yerine yazdığımızda 4, 11 daha 15, eksi 8'den 7 diyebiliriz. Üçüncüye baktığımızda r'si eksi b bölü 2a'dan eksi 3 yerine yazdığımızda k'sı da 2 olacak. Bunları koordinat düzleminde gösterelim. Bir 2'ye 2'miz var.
Şu nokta. 2'ye 7'miz var. Şurası bakın muhtemelen bir dik üçgen olacak. Bir de eksi 3 ekimiz var. Eksi 3. Eksi 3 ekimiz var. Şöyle şurası. Bu 3 noktayı birleştirdiğimizde böyle bir dik üçgen oluştu. Bakın burası 5, 2'den 7'ye. Eksi 3'ten 2. Burası da 5. 5 çarpı 5 bölü 2'den alanımız 25 bölü 2. Cevabımız C seçeneği diyebiliriz. Verilen parabolün tepe noktasının eksenleri olan uzaklıkları toplamı 4 birim olduğuna göre n'in alabileceği küçük değer kaçtır demiş. Şimdi parabolün tepe noktasına baktığımızda R'sini zaten eksi eksi 6 bölü 2'den 3 olarak buluruz. Tepe noktası eksenleri olan uzaklıkları toplamı 4 birim olduğuna göre ben buradan şunu söyleyebilirim. Tepe noktası ya 3'e 1 olacak toplamları, uzaklıkları toplamı 4 olacak ya da 3'e eksi 1 de olabilir. Çünkü 3'e eksi 1'de eksi 1'in uzaklığı gene 1 birim olacaktır. Bunlardan birisidir. Yine de bakalım. Şuna 1 diyelim, buna 2 diyelim. 1 için 3 yazdığımızda 9 eksi 18 artı n artı 2 eşittir 1 dedik. Eksi 9 artı 2 eksi 7 karşı attığımızda n değeri buradan kaç oldu? Bir daha bakalım. Eksi 9 karşı attık 10. Eksi 2 8. N değerimiz 8 oldu. İkinci duruma bakalım. 8. 3 yazdık. 9 eksi 18 artı n artı 2 yine bu sefer eksi 1 eşitledik. Eksi 9 artı 2 burası n eksi 7 oldu. Eksi 1 karşı attığımızda 7 eksi 1'den n değerini 6 bulduk. Diyor ki n'in alabileceği küçük değer. Küçük olan 6. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. 10. soru y eşittir x kare eksi a artı 3x artı a eksi b artı 1 parabolünün tepe noktası y ekseni üzerinde ve x ekseni kesim noktalardan birinin apsisi 3 olduğuna göre b kaçtır? Şimdi parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde ise arkadaşlar r'sinin 0 olması lazım. Çünkü tepe noktasının 0'a k şeklinde olması gerekiyor. R'sinin 0 olması demek de r 0 ise eksi b bölü 2a 0'dır. Yani b 0 olmalıdır. Dolayısıyla buranın x'in katsayısının 0, a'nın eksi 3 olması gerekecek. A eksi 3 ise parabolümüz x kare burası gitti. Eksi 3 artı 1 eksi 2 diyelim. Eksi 2 eksi b'dir. Eksenler kesim noktalardan birinin apsisi 3 ise 3'e 0 bu denklemi sağlar. O zaman x yerine 3, y yerine 0 yazıyorum. 9 eksi 2 eksi b oldu. 0 eşittir 7 eksi b, yani b değerimiz 7 diyebiliriz. Cevabımıza D seçeneği demiş olalım.
Denklem sistemini sağlayan farklı x değerlerinin çarpımı kaçtır denilmiş. Şimdi ben bu denklemleri taraf tarafa topladığımda x kare eksi 2xy artı y kare eşittir 4 geldi. Soldaki ifade arkadaşlar x eksi y'nin karesidir. X eksi y'nin karesi 4. Buradan ben şunu söyleyebilirim. X eksi y 2'dir. X eksi y eksi 2'dir. Şimdi ilk denkleme bakıyorum. Bu denklemi x parantezine alırsam x eksi y gelecek. Buradan eksi 4 dedik. Şimdi bu denklemi kullanacağım. Eğer x eksi y 2 ise x parantezinde x eksi y eşittir eksi 4 dedik. Burası 2 ise x'in eksi 2 olması gerekir. Şuna bakalım. X parantezinde x eksi y eksi 4 burası eksi 2 ise bu sefer x'in 2 olması gerekir. X'in alabileceği farklı değerler eksi 2 ve 2'dir. Bunların çarpımı da eksi 2 çarpı 2'den eksi 4 olacaktır. Cevabımız da B seçeneği demiş olalım. Verilen eşitsizliğin çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre m kaçtır denilmiş. Şimdi şu 7 eksi m'yi de karşı attığımızda 4x kare eksi 12x artı m eksi 7 küçük eşittir 0. Şimdi bu eşitsizliğin çözüm kümesi tek elemanlı olması demek şu demek. Şimdi bu ifade sıfırdan küçük ya da eşit. Sadece tek bir değerde bu sağlıyor olmalı. Yani bu ifade tek değer için sıfıra eşit olmalı. Dolayısıyla bir tane kökü olmalı ama ikinci dereceden bir ifade bir tane kökü varsa çift katlı kökü vardır. Delta sıfıra eşit diyebiliriz. Deltasına bakalım. Eksi 12'nin yani b'nin karesi eksi 4 çarpı 4 çarpı m eksi 7 eşittir 0. 12'nin karesi 144. Buradan eksi 16 geldi. Eksi 16m 16 çarpı 7 112 artı 112 diyelim. Karşıya attığımızda 16m 144 112 daha 256. Her tarafı 16'ya bölersek m değerimizin 16 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımıza E seçeneği demiş olalım. 13. soru yukarıda eşitsizlik tablosunda çözüm verilen eşitsizlik sistemi aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Şimdi tabloya baktığımızda eksi 1'in dahil olduğunu, dolu olduğunu, eksi 3 ve 3'ün dahil olmadığını görüyorum. Yani bunlar muhtemelen payda kök. Bunlar payda kökü olacak. Dolayısıyla payda da 9 eksi x kare, x kare eksi 9 olabilir. X artı 1'in karesi olamaz. Ben burada eksi 1 çözüm almam mümkün değil. X kare eksi 9 olabilir. Şu ifadeye de baktığımızda bu x artı 3 çarpı x artı 1'dir. Bundan bir kök x eşittir eksi 1 gelir. Bunu almamız mümkün değil. C seçeneğini de elemiş olduk. Başka ne biliyorum? Eksi 1'in çift katlı kök olduğunu biliyorum. Ve eksi 1'in çift katlı kök olduğu bu ifade gider. Bu olabilir. Bu olabilir. Peki. Şimdi son olarak neyle karar vereceğim? Sağdan eksiyle başlamış. O zaman Baş katsayı negatif olmalı. A seçeneğine baktığımızda burada eksi, burada artı, artının eksi bölümünden eksi. Cevabımızın A seçeneği olduğu anlamına gelir. Burada ise artının artı bölümünden artı olacaktır. E seçeneği cevabımız olamaz. Cevabımız A seçeneği demiş olalım. Aşağıda y eşittir fx parabolü ile y eşittir gx doğrusu çizilmiştir. Buna göre fx çarpı gx küçük eşittir 0 eşitliğinin çözüm kümesinde kaç farklı negatif tam sayı değeri vardır denilmiş. Şimdi köklere bakalım. Gx'in x ekseni kes nokta eksi 3. Fx'in ise eksi 4 ve 0. Bir işaret tablosu yapalım. Eksi 4, eksi 3, 0 dedik. Eşitlik var. Bunları dahil şekilde alıyorum. Şimdi 0'ın sağında fx'in 0'ın sağında 0'dan büyük yani şurada negatif olduğunu söyleyebilirim. Gx'in ise pozitif olduğunu söyleyebilirim. Şurada zaten bakın burada 0'dan 3 değerini almış, daha artarak devam ediyor. Pozitif artı eksinin çarpımından bu ifadenin baş katsayısı eksidir. Her kökte bir işaret değiştirerek gelirim. Eşitlik tablomu yapmış oldum. Benden sıfırdan küçük eşit olduğu bölge isteniyor. Burası ve burası kaç farklı negatif tam sayı sağlar diyor. Eksi 4 ile eksi 3 arasında negatif tam sayı yok. Sadece eksi 4 ve eksi 3 sağlar. Yani iki tane değer sağlar diyebiliriz. Cevabımız da C seçeneği demiş olalım. 15. soru verilen eşitlik sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi her birinin köklerini bulacağım. Tablo yapacağız. İlk ifadeye baktığımızda x kare eksi 4, bunun eksi 2 ve 2 kökü var yukarıdan. Paydadan da eksi 1 gelecek. İkinci eşitliğe baktığımızda yukarıda 2x eksi 4 0 eşitlediğimizde x 2 olacak. Burada x kare artı 1'in kökü yok. Şimdi köklerimizi yerleştirelim. Eksi 2, eksi 1, 2. Tablomuzu şöyle ben ortadan 2'ye bölerek yapıyorum. Şuna 1 dedim. Buna 2 dedim. 1'in işaretlerini buraya yapacağım. 2'nin işaretlerini buraya yapacağım. Şimdi ikisinde de eşitlik yok. Dolayısıyla köklerin hepsini açık alacağım. Birinci de eksi 2 ve 2. Köklerim eksi 1. Paydanın kökü zaten eşit ama eşitlik olmadığı için bu şekilde ekstra bir çizgi falan yapmıyorum. Zaten dahil değil. Bu şekilde gösterdik. İkinciye baktığımızda da kökü sadece 2 var. 2 de gösterdik. Şimdi ilk eşitliğin işaretlerine bakalım. Artının artı bölümü artı, eksi, artı, eksi dedik. İkinciye baktık. Artının artı bölümü artı, eksi, eksi, eksi. Şimdi benden birincinin pozitif olduğu, ikincinin ise negatif olduğu yeri istemiş. İki kere taradığımız bölge burasıdır. Eksi 2, eksi 1. Açık aralığı diyelim. Dolayısıyla cevabımıza E seçeneği demiş olalım.
16. soru bu videomuzun son sorusu. Denemenin geri kalan soruların çözümünü bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. PA çembere teğet APC 30 derece, BAC 40 derece denilmiş. Buna göre ACP açısı kaç derecedir denilmiş. Şimdi şu açıyı alfa dersem gördüğü yayın ölçüsü şurası 2 alfa olacaktır çevre açı olduğu için. Bunu gören teğet kiriş açı burası da yine alfa olacaktır. Daha sonra büyük üçgenden APC üçgeninden iç açılar toplamı yazalım. 30 artı 40 artı alfa artı alfa eşittir 180. 2 alfa eşittir 70 karşı attık 110. Alfa eşittir 55 derecedir. Burası 55 derece diyelim. Burası 55 derece diyelim. Bizden istenen açı ACP zaten alfa açısıydı. Buna alfa demiştik. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Denememizin ilk kısmının çözümünü tamamladık. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda kalan soruların çözümlerini izleyebilirsiniz.